Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Better Than Wolves ölüm senaryosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen girelim dünyaya. Tamam. En son güneş batıyordu galiba. Doğuyor muydu, batıyor muydu? Batıyor sanırım. İşte bu yemekleri pişireceğiz. Yapacağımız pek bir şey yok. Aynen gece oluyor. Bir tane ip kalsın ya. Balta yapıp büyü de basabilirim gerçi. Ama odun var zaten, gerek yok. Ya da yapayım mı? Yapayım ya, yapayım. Bulunsun. Şimdi büyü zamanı. Tamam, bir tane verimlilik verdi. Hepsine dörder tane koydum. Şimdi birazcık odun parçalayacağım. Sekiz tane yeter. Şimdi biraz yetecek kadar yemeğimiz olduğuna göre bir iki gün demir falan kazacağız. Bir de bu kil yerini ayarlayacağız arkadaşlar. Yapacağımız şeyler bunlar. Evet, Hilal Ay. Altımızda Creeper var. Ona rağmen büyü yaptık. Çaktırmayın. Mallar görmedi. Aa, bu sönüyor. Bu sefer buna dört, bunlara ikişer tane koydum. Belki eşitlenir zamanları. Tamam, yedişer tane daha koydum bunlara. Biraz daha odun parçalayayım. Güzel. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz mu? Gündüz olurken eğer etraf biraz safe'se ısıtılmamış tuğlaları dizeceğim şak şak yere. Bakın Creeper. Dikkatli olmamız gerekiyor. Kafasını tuhaf tuhaf sallıyor. Bu geceden sonra yaklaşık bir beş gün gloom sorunumuz olmayacak. Yani yemek pişirmek zorunda değiliz. Buranın altı patlak zaten. Büyü masasının altındaki T N T'ler falan patladı. Bir tane yaratık doğdu o üç çarpı üç yerde. O patladı. Ondan eminiz. Torç sönmek üzereyken böyle gözüküyor. Bunu böyle kırıp şey yapamazsınız. Elinizde de zamanı geçiyor. Yere atsanız bile şöyle oluyor. Mesela süresi bitmedi, tamam mı? Elime aldım. Yere attım. Bir iki dakika bekleyeyim böyle. Kalan dayanıklılığı bir saniye falan oluyor. Yere koyuyorsun, direkt eline siliniyor mesela. Sağ tık basılı tutu yapman gerekiyor. Biraz beklesin, yerde göstereceğim demek istediğimi. Evet, direkt gitti. Gördünüz.
İlerleyen zamanlarda şu odunu kırıp oraya tuzak kapısı falan koyarız. Tuzak kapısından ışık gelir aşağı dümdüz. Çok da iyi olur. Arkadaşlar, Better Than Adventure'a güncelleme gelmiş. Güncellemeyi oynadım bayağı. Güzel. Evet, bu da pişti. Biraz fazla koydum. Ama sıkıntı yok. Şu pişmiş mi? Evet. Evet, biraz daha bekleteyim. Ay nerede bilmiyoruz. Bekliyoruz. Umarım killeri gündüz koymaya yetiştiririm. Eğer yetiştirirsem yağmur yağmadığı sürece bugün iki tane brick oven yapabileceğiz. Bunu yapabilmek için sabah agresif oynamam gerekiyor. Yani tehlikeli. Ki agresiflik benim göbek adım. Evet, güneş doğuyor yavaş yavaş. Adım adım ilerleyelim. Mesela şu slab'i bir tık ilerlettim etrafı daha iyi görmek için. Anlatabildim mi? Bir tık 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 ilerliyoruz böyle. Az sonra bunları yere dizmeye başlayacağım. Şunları bunlara vereyim. Çıkmadan önce garanti olarak, çünkü olmalarını istiyorum. Bayağı önemli. Arkadaşlar güvenli gibi. Creeper'lar geliyor. Bekleyin. Creeper'ı atlatayım. Creeper'ı atlatmam gerekecek. Hayır, bastı. Bastılar biraz. Tamam, bir tane brick oven olur, sorun değil. Bir tane olsun. Boş ver. Canımızdan önemli mi? Zaten yaptığım şey çok riskliydi. Size tavsiye etmiyorum. Tamam, yerde on altı taneden fazla olduğu net. Mesela şunları ekeyim, bunlar yetişmeyecek. Maalesef. Bu iskeletle ilgilenebilir miyim bilmiyorum. Sizce buna değer mi? Yani arkadaşlar şimdi bizim elimizde kum yok. Bu creeper'lara biraz sataşacağım. Bu şeylere, killere bastırtmadan yanıma getireceğim. Killere basmak yok. Tamam mı?
Burada yine zombi ölüsü var. Hatta kafası da düşmüş. Aklıma iyi bir fikir geldi. Şu creeper'ı patlatınca göstereceğim. İyi fikri. Hem de bayağı iyi bir fikir. Zombi kafasıyla olacak tabii. Şu zombi kafasını alalım önce. Evet, bir tane daha creeper'ımız var. Evet, çok basma, çok basma. Şöyle tam dört tanesine bastı, bir şey olmaz. Ayarladık onu. Taşlarda patlatırsak daha iyi olur. Gel, gel şöyle. Moruk. İskelet bozuyor bizi. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam. Bugün net bir tane brick oven'ımız olacak. Bu yüzden bir tane demir toplamamız şart. Aynı zamanda şu bunları kum yapalım. Kum slab yapalım. Bunlar pişmiş. Bunların işi bitti. Bir tane ham meşale yapıyorum. Meşale yapmamın sebebi anlatacağım şimdi. Bu arada şurayı kırayım. Evet, kafa burada duracak. Bize ışık gelecek. Bir tane odun çöpe gitti ama olsun. Sorun değil. Şimdi o kil kazarken çıkan demirleri hatırlıyorsunuz değil mi? Onları alacağız. Ama önce şu iskeletle ilgilenmem gerek. Zorunda hissediyorum. Çünkü iskeletler early game'de kuvvetli. İyi item veriyorlar. Kemik çıkmadı. Ok çıktı galiba da. Sıkıntı yok. İş görür. Arkadaşlar şimdi kil kazarken demir bulduğumuz yere gidiyoruz. Zaten çok yakın bir yer. Hemen şurası. Suya girmeden önce torcunuzu şöyle koyun. Çöpe gitmesin. Bu önemlidir. Burası çok önemli. Hmm, onu nasıl kazabilirim? Şu an onu düşünüyorum. Gerçi burada safe bir kısım varmış. Böyle kazıyorum. Ahtapotlar götüme girmez umarım burada. Öyle bir olasılık da var. Şurayı kazıyorum. Yanlarında demir var mı? Görmek için şu toprakları kazmam gerekiyor biraz. Ee, yok gibi. Aynen maalesef. Şimdi buradan çıkalım. Çünkü sadece bir tane kazacak teknolojiye sahibiz. Sadece açık takileri kazabiliyoruz. Anlayacağınız.
Evet, bu arada torcu almayı unutmayalım. Bir tane demir parçası hiçbir işe yaramaz. En az iki tane olması gerekiyor. Bunları birleştirip demir parçası yapıyoruz. Yani bunlar demir parçasının yarısı ediyor diyebiliriz. Şimdi biraz demir bakacağım. Aynı zamanda yolda hayvan falan varsa keseriz. Eve de geç kalmamak lazım. İlk tavukları yiyeyim. Bu arada yarın hava çıkarız gibi duruyor. Yani öyle gözüküyor. sekiz tane et var. Yarın muhtemelen ava çıkarız. Yapacak bir şey yok. Oyun başlarında sık sık ava çıkıyorsunuz zaten. Şu tavuğu öldürelim. Şu anlık ip lazım değil. Balta var zaten. Örümcekleri de kendimiz doğrayabilecek güce sahibiz. O yüzden tavuğu böyle bırakmayacağım. Eti iyi olur. Bu arada av yönüne gidiyorum. Şimdi fark ettim de. Evet. Etrafa bakıyorum. Creeper. Senin burada ne işin var? Neyse. Patlasın da kullanalım. Değil mi? Yanlış yaptım. Tamam. Güneş doğuyor. Daha çok zamanımız var. Bu arada galiba killerin çankından çıktık. Killer pişmeyebilir. Şimdi aklıma geliyor ya. Ulan. Uzak. Yani umarım gecikmemişlerdir. Geri gideceğim. Çünkü eğer bastılarsa çok sıkıntı. Çankın dışında sayıyorsa oyun aynı zamanda çok sıkıntı, yarına kalacak anlamına geliyor hepsi. Ben ona bakıp anlayacağım şimdi. Eğer öyle olursa hepsini bir yere dizip hiçbirine basmamalarını umacağım. Burada bir maden var.
Evet, burası bir kuytu. Biraz da kömür var. Fena bir yer değil. Kullanılır. Evet, güneş batıyor. Şu ineklere yavaştan hasar vermeye başlayalım. Bir gün keseriz. Vursunlar, bir şey olmaz. Canımız direkt oluyor zaten. Sorun değil. Bizim ev şu tarafta. Şeker kamışlarını alalım. Biraz kil kazalım. Demir kürek bunun için lazım. Kil. Hemen dibimizde zaten. Evet, meşaleyi koyalım şöyle. Bunu sakın unutmayın. Meşaleniz çöpe gider. Unutursanız. Batmasına bayağı az kaldı. Yavaşça eve gidelim. Şu taraftan kazayım biraz. Hepsini kazmıyorum bilerek. Uğraştırmaması için. Şu an çok lazım değil zaten. Bir yandan da blok desteği olsun diye yapıyoruz bunu. Neyse, şimdi hızlıca dönelim. Eğer bunlar bugün pişmediyse bunlara özel yer yapacağız. Bu arada ipimiz de var. İp atmışlar. Bugün değil, sonraki gün alırız. Sorun değil. Aynı zamanda şuraya bakacağız. Bu suda demir var mı? Hayır, yok. Bu tarz suda taş olan yerlere bakın. Demir olabilir. Bu arada ikinci ipi de gördük. Çok iyi. Bakalım olmuşlar mı? Şurada bir tane daha ip var. üç ip. Hı, arkadaşlar evet, bunların çankından çıktığım için olmadı. Evet. Bunların ortalama yüzde altmış beşi yüzde yetmişi falan olmuş. Şimdi bunlara özel yer yapacağız. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Zor yapılıyor. Kolay yapılan bir şey değil yani. Tamam, elli sekiz tane var. otuz iki tanesi. Kendi evinize çok yakın olmasın. Yaratıklar evin yakınında spawnlanıyor çünkü genelde. Bakın şimdi buradan böyle on iki çarpı üç koy.
Bir dakika, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ee, otuz beş pardon. Ot-, otuz iki tane koydum. otuz altı değil. Yanlış hesapladım. Kusura bakmayın. Bunları hızlıca dizmem gerekiyor. Yoksa yaratıklar beni yiyecek. Şakası yok. Böyle bir buçuk blokluk bir yükselti yeterli olacaktır. Aynı zamanda biraz odun kullanacağız. Mecbur. Hmm. Tamam. Oldu arkadaşlar. Şu tarafı birazcık kırayım. Buradan zıplamasınlar oraya. Tamam, yeterli. Şimdi eve dönelim. Bakın şurada bir örümcek var. Ona saldıralım. Dışarıda görmüşken zaten başka yaratık yok. Bu bize bir bok yapamaz. Rahat olun. Evet. Evimizin önünde beleş ip var. Sabah alırız. Ev karanlık olduğu için evi de kontrol etmek lazım. Yaratık var mı diye. Hayır, yok. Güvenli. Bu arada bir şey deneyeceğim. Böyle tıklanıyor mu? Evet, tıklanıyormuş. Tamam. Güzel. Tıklanıyor, tamam. Sıkıntı yok. Bu gece ne yapabilirim şimdi? Bir tane tavuk eti var. Bunun için campfire yakmaya değmez arkadaşlar. Bunu net söyleyeyim size. Bunun için campfire yakmaya değmez. Yani sabaha böyle mal gibi bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Aa, örümcek var. Kanka! İp atsana. Adamsın. Bu zombi kafası buraya ışık veriyor. Burada güzel bir örümcek ağımız var. Bunu kıralım. Tepemizde iki tane örümcek var. Killeri görebiliyorum. Killerde sıkıntı yok gibi ama iskelet geliyor. Şeker kamışı ekeriz. Bu arada oyun başlarında şunu göstereyim. Hasır dokuma var oyun başlarında. Bu hasar dokumaları böyle yapıyorsun. Bu hasır dokumaların dört tanesini tamamladığında küçük bir sandık oluyor. Bir, bir item koyabiliyorsun içine. Hani envanterinde oluyorsa falan böyle ne bileyim. Eğer ölürsem falan önemli bir şey koymak için iyi bari, bunların yapay zekası iyi değil yeni sürümlerdeki gibi. Yoksa Gloom'un içinde kalmak zorunda kalırım veyahut da burayı tamamen böyle kapamak zorunda kalırım. Bir tane et yiyeyim.
Çatıdaki örümcekleri sabah kesmemiz gerekiyor. Önemliler. İpleri falan önemli. Ben bir tane daha balta yapacağım. Bu iple. Buna karar verdim bu gece. Kullanışlı olabilir. Silah olarak. Acil bir şey olursa. Bakın. Hitbox'ına değmiyor. Sağ tıklıyorum, dayanıklılığı geri geliyor. Ben normalde yere atıp yapıyordum bunu. Arkadaş sağ tıklayınca da düzeliyor dedi ve harbiden de öyle. Tavsiye ederim. Hitbox'ları böyle düzeliyor. Bakın aşağıda iskelet var. Bunlar yanmaya başladı. Bir tane vurayım. Neden bir tane vurayım? Çünkü X P gelsin. Yansana lan. Bir tane vurdu da bir şey olmaz. Tamam. Önümü açayım mı? Açayım hadi. Taşla açayım. beş metre havaya sıçradı. Bir dakika oğlum. Bir tane daha örümcek var galiba. Bakalım bunlara. Oh mis gibi. Basmamışlar. Bakalım kaç tane var içinde. otuz iki tane koymam gerekiyordu. otuz iki tane var sanırım. Ben otuz altı dedim bir ara videoda. Onu yanlışlıkla dedim. otuz iki arkadaşlar. İki tane brick oven yapabilirsiniz. Şimdi buna sataşmalı mıyım? Bence evet. Örümcekler önemli. Örümcek gözü. Ye. Sıkıntı değil. Doyuruyor. Can zaten havadan geldiği için bir şey olmaz. Örümcek gözü yiyebilirsiniz. Ama benim yaptığım yanlış yöntemdi. Size yapmanızı tavsiye ettiğim yöntem bunları oltada yem olarak kullanmanız. Ki en iyi yöntem de odur. Balık tutarken oltanın kancasına yem takmanız gerekiyor. Bunu da crafting'e oltayla çürük eti koyup yapabiliyorsunuz. Çürük et oluyor. Creeper'ın şu daşakları oluyor. Şey oluyor, yarasa kanadı oluyor. Bu arada yarasa kanadını yiyip Covid on dokuz olabilirsiniz. Son olarak da işte örümcek gözü konuyor oltanın ucuna. Bizde bir tane kemik var. Tamamlanmamış kemik kanca. Bunu böyle çiğniyorsun. Sonra çiğnedikten sonra bunu böyle koyup olta yapıyorsun. Şimdi biz ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Ben bunu çiğneyeceğim. Şurada bataklığa doğru balık tutacağım. Balık tutmak Better Than Wolves'ta çok önemli. Herkese tavsiye ediyorum. Bolca ipiniz varsa balık tutun. Sıkıldım ya. Neyse az kaldı. Biraz sıkıcı. Evet, oltayı yapalım. Şimdi oltanın ucuna bu şekilde de yem takabilirsiniz. İkinci yöntemi gösteriyorum. Bu şekilde de yem takabilirsiniz. Yeminiz şu slotlardan birinde olacak. Olta da orada olacak. Sağ tıklayacaksınız. Ve fırlatacaksınız.
Oltanızı atarken dikkat edin. Sığ yerlere atmayın, balık çıkmaz. Dibini göremediğiniz yerlere atın. Oralardan çıkıyor genelde. Dibini gördüğünüz yerlerde çoğunlukla balık çıkmaz. Kesin çıkmaz demeyeyim de. Çıktığı oluyor, bana da oldu. Çoğunlukla çıkmaz. Şimdi oltayı izliyorum. Balık tutmak da sıkıcı bir şey. Özellikle de yağmur yağmıyorsa. Ki yağmur yağmasını şu an istemiyorum çünkü killer pişmekte. Evet, balık çıkmıyor şimdilik. Aa, çıktı. Hafif sallandığını hissedip çektim de çıktı. Kancayı iyi izleyin. Evet. Bakın bazen olta yani balık çekmiş gibi gözüktü. Satmama rağmen gelmedi. Bazen gıcıklık yapıyor. Evet. Suya hiçbir zaman çok yakın durmayın. Geceleri özellikle. Her an ahtapot sürüsü sizi öpebilir. Benim ölümlerimin yüzde doksanı ahtapot yüzünden.
Ahtapot geliyor. Heh, ıskaladı. Ses kasmaya odaklıyım. Arkamdan creeper gelmesini istemiyorum. Of! Bir tanesi gitti. Öldü, tamam.
Video dışında da Better Than Wolves oynuyorum. yüzde doksan bu ahtapotlar öldürüyor. Uzaktan çekiyorlar böyle, yaklaşık bir dört beş blok uzak olmanız gerekiyor sudan. Sağlam silahınız olsa bile kurtarmayabilir. Evet, daha da balık çıkmıyor gibi. Yavaş yavaş şu ipe doğru gidiyorum. Biraz sallandı kanca da yok, çıkmadı. Bu arada güneş batıyor. Güneş batarken veya doğarken balık daha çok çıkıyor. Bugün çok uzağa gitmiyorum. Killerimiz pişsin diye. Lan çift tıklama cidden sıkmaya başladı canımı. Arkadaşlar Sans skin'ine bir şey demediğiniz için Sans skin'den devam ediyorum. Ara sıra değişik skinler de kullanacağım. Mesela Shadow yapmayı düşünüyorum. Shadow'u çok seviyorum. Sonic'teki Shadow. Evet, şurada da bir ipimiz var. Güneş batmak üzere. Bir tane daha balık tutmayı deneyeceğim. Belki çıkar. Bu arada balıklar yeminizi alıp kaçabiliyorlar. Ona da dikkat etmek gerek. Yeminizi alıp kaçabilirler. Çok ciddiyim. Sinir bozucu. Evet. İkinci balık. Ucuna bir yem daha bağlayayım. Sonra tutarız. Bugünün yemeğini çıkardık denizde. Ama sonraki günler için yine uzaklara gitmemiz gerekiyor. Bakın. Şu an bunlar pişmek üzere. Güneş tam şuralara geldiği zaman pişmiş olacaklar.
Tam bir gün sürüyor pişmeleri. Eğer yağmur falan başlamazsa pişmiş olacaklar. Çöl biyomunun iyi yanının biri, yağmur yağınca killerin işlemi sıfırlanmıyor normal biyomlardaki gibi. Çünkü yağmur düşmüyor. Ama kötü yanı şimşekli havalarda çok tehlikeli. En çok şimşek çöl biyomuna düşüyor. Evet. Bayağı bir ipimiz oldu. Buraya çıkma yolu yapmayı göstereceğim şimdi size. Bu şekilde böyle böyle çıkıyorsunuz. Bakın. Bunlar olmak üzere şimdi olacaklar. Bakın oldular. İşte bu kadar. Hatta biraz daha ekeceğim şimdi. Bir on altı tane ekeyim. Çok değil. Böyle bir tane kum basamaktan zıplayayım. Bizim evin orada safe bir su vardı. Evet, safe su burası. Bu tarz okyanus veyahut da göl olmayan, nehir olmayan yerlerde bitki yetiştirin. Ahtapot riskiniz olmaz. Çok rahat olursunuz. Bu da benden bir tavsiye. Şimdi bu tuğlaları dört çarpı dört şekline koyuyoruz. Basamak oluyor. Onları da iki çarpı iki şekline koyuyoruz. Gerçi deminki de dört çarpı dört değil, iki çarpı iki şeklindeydi. Ve tuğla ocaklarımız oluyor. Bunlar da demir pişirebileceğiz artık. Bunları nasıl koyayım? Hmm, şöyle iyi. Bir tanesini yakacağım. Bir tane yeter. Bokunu çıkarmayalım. Buranın ağzını kapadık. Buraya bir tane huş kütüğü atıyoruz. Arkadaşlar bu birazcık fırın gibi çalışıyor ama daha değişik. Yemeği buraya koyuyorsunuz. Koydum mesela. Yay matkabıyla böyle yaparsanız olmaz. Kaynağı koyduğunuz yere sağ tıklayacaksınız böyle. Şimdi brick oven için en iyi kaynaklardan bahsedeyim. Orman odunu yarısını dolduruyor. Ladin odunu üçte ikisini falan dolduruyor galiba. Meşe odunu tam dolduruyor. Huş odunu, yani bendeki odun da daha fazla dolduruyor. En çok huş odunu dolduruyor. Yani bu fırına en iyi meşe ve huş odunu gidiyor. Yemek pişirecekseniz huş, demir falan pişirecekseniz meşe. Çünkü meşe demiri tam pişiriyor.
Yani arkadaşlar bu kadar. Bu arada balık tutma oranlarından bahsedeyim. Gece mal mal dışarıda balık tutmayın dolunay değilse. Dolunay hariç balık tutulmaz. Mesela şu an dolunaydan bir önceki ay var. Yarın balık tutacağız. Sonraki bölümde ava çıkacağız. Bu arada brick oven'lar çok hızlı pişiriyor. Onu da fark etmişsinizdir. Bu arada bunları kırmayın, tavsiye etmem. Envanteriniz dolduğunda böyle iki üç yemek var diyelim, böyle koyarsınız. Kırmayın. Çünkü envanter yeri çok büyük bir sorun olacak. Büyük ihtimalle doğuşunuz çok şanslı değilse, spawnınız çok şanslı değilse büyük sorun olacak. Bundan kesin emin olabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.